Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havalı tabanca avantaj paketimizin içerisinden ne çıkıyor bunları göstereceğim. Öncelikle şu şekilde sağlam bir kutunun içerisinde gelmektedir. İçine baktığımız zaman ise içini açtığımız zaman bir tane tabancamızın kendisi gelmektedir. Bir tane koruma gözlüğü, yirmili hedef kağıdı, üç tane çelik bilye, dört buçuk milimetre çelik bilye ve on tane tüp gelmektedir. Arkadaşlar siz bunu paket halinde alırsanız hem kargo masrafından artıya geçeceksiniz hem de uğraşmamış olacaksınız. Bütün ihtiyacınız olan ekipmanların hepsi bir kutuda size gelmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.